Modeling menüsü ve Operation menüsü. Modeling menüsü bizim artık iki boyuttan üç boyuta geçtiğimiz katı haline getirdiğimiz komutlarımız var. Ve de katı komutlarının üzerinde edit diyebildiğimiz komutlarımız mevcut. En baştan başlayalım. Bu sectional element. Bu da bizim bir katı üzerinden bir section, kesit çizgisi çizmemize olanak sağlıyor. Nasıl? Geldim sectional dedim. Parçama bir kere tıkladım. Sağ tuş. Daha sonrasında bana hangi noktadan itibaren kesit çizgisi almak istediğimi soruyor. Dedim ki bu noktasından. Sağ tuş dedim. Yönü neresi olsun? Dedim ki X'e göre al dedim. Gördüğünüz gibi parçanın kesit çizgisi çizmiş oldu. Şimdi bir diğer komutumuz cut body. Bu da bizim katımızı kesmemize olanak sağlayan komutumuz. Şimdi katıyı istersek ve seçtiğimiz bir noktadan veya bir eğrimiz, çizgimiz varsa onunla da kesebiliriz. Veya bir yüzeyimiz varsa onunla da kesebiliriz. Bunları göstereceğim. Şunları bir sileyim. Cut body dedim. Bana kesim yapacağım katımı soruyor. Dedim ki katım bu. Sağ tuş. Bakın burada bana seçenekler geliyor. Şöyle yana kaydırayım. Diyebilirim ki point. Seçtiğim bir noktaya göre kesim yapabilirim. Element deyip buradan işte düz çizgi, daire, spline, arc gibi seçeneklerle kesim yapabilirim. Ve katının kenarına göre kesim yapabilirim. Veya bir elimde yüzeyim varsa ona göre kesim yapmam mümkün. Hepsini tek tek hızlıca bir örneklerini yapacağım. Diyelim ki parçamı seçtiğim noktaya göre kesmek istiyorum. Diyelim ki bu noktaya göre keseceğim. Sağ tuş hangi eksende? Diyelim ki Z eksenine göre keseceğim. Dediğim zaman seçtiğim noktadan itibaren Z ekseninde bu parçayı ikiye bölmüş olduk. Geri geleyim. Elimde bir spline'ım olsun. Demek ki ben bu katımı bu spline'a göre kesmek istiyorum. Yine geldim Modeling, Cut Body. Parçamı seçtim. Sağ tuş. Bu sefer element seçeneğine geliyorum. Ve elementimi seçip sağ tuş. Hangi yönde keseceğim? Bu sefer Yine Z yönünde keseceğimi söyledim. Pardon, yanlış yön seçtim. Tekrar katımı seçtim. Elementimi seçtim. Dedim ki ben bunu Y yönüne, hani artık elementin yönünde kesmem gerekiyor. Y yönünde keseceğim dediğim zaman artık benim katımı verdiğim spline'a göre gördüğünüz gibi kesmiş oldu. Bir de ne demiştim? <clears throat> Bir yüzeye de <clears throat> seçerek kesim yapmamız mümkün. Hemen bir yüzey çizeyim buraya. Bu şeye göre çizdim. Önemli değil. Extrude edelim. Nereye göre? Y'ye göre. Ben bu yüzeyi taşıyayım. Parçamın üzerine gelecek şekilde. Diyelim ki ben bu katımı bu yüzeye göre kestirmek istiyorum. Geldim yine Modeling, Cut Body. Katımı seçtim. Sağ tuş. Bu sefer yüzey dedim. Bu yüzeye göre keseceğimi belirttim. Hangi yönde? Z yönünde. Dediğim zaman artık benim katımı gördüğünüz gibi seçtiğim yüzeye göre de kesmiş oldum. Bir diğer komutumuz Extrude. Bu benim artık iki boyutlu çizimimi 3 boyuta taşıdığım komutum. Şöyle yapalım. Bir profil çizelim. Bir de kendimiz elimizle şöyle 116. Şimdi aralarındaki farkı göstereceğim. Şimdi bu açık bir çizgi olduğu için, hani birbirine birleşmiş değil veya bir profil olmadığı için bunu artık yüzey şeklinde yapacaktır. Hangi yönde? Z yönünde yükselteceğimi söyledim. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Bunu yüzey şeklinde ördü. Katı yapmadı. Ama benim bir profilim varsa artık bu profilimi katı yapar. Veya ben bu çizgileri birleştirmiş olsaydım, böyle yapalım. Bunları birleştirelim. Yine bir <clears throat> katı şeklinde sonuç verecekti. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisinde hangi özelliklerimiz var onları görelim. <clears throat> Profilimi seçtim. Yine Z ekseninde yükselteceğimi söyledim. Bakın burada iki farklı mesafe verebilme imkanımız var. Diyelim ki yukarıya doğru 200 olsun. Aşağıya doğru da 100 milim uzatma imkanım var. Hani seçtiğim profili ister aşağı ister yukarı bu şekilde iki yönde de uzatmam mümkün. Veya buna 0 diyelim. Ben buradan reverse side dediğim zaman artık katımın yönünü aşağıya doğru, yani tersine çevirmiş oldu. Ya veya iki yönde birden yap dersem benim burada verdiğim tek bir değeri iki yöne birden yapmış olacak. İstersek biz bu katımıza taper angle kısmından açı vermemiz mümkün. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Artık benim katımı açılı bir şekilde işlemiş oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada extrusion metot kısmımız var. By distance seçili olduğu zaman gördüğünüz gibi verdiğimiz değere göre iş uzatmış oluyoruz. By entity dediğimiz zaman da bizim bir katımız varsa veya bir yüzeyimiz varsa buna göre uzat diyebiliyoruz. Onu daha sonra göstereceğim. Veya by 3D translation dediğimiz zaman bu sefer buradaki oklar yardımıyla istediğimiz şekilde parçamızı uzatmamız mümkün. Ama bu şekilde tek bir yöne değil, artık 3 eksene birden katı halde getirebiliyoruz. Açılı bir şekilde katı yapmamız mümkün. Şimdi aşağıki tarafta birkaç tane seçeneğimiz daha var. Ben hayır katı istemiyorum bunu. Bir yüzey istiyorum diyebiliriz bu şekilde. Extrude as sheet dediğimiz zaman bize yüzey yapar. Veya hayır ben katı istiyorum dersek de extrude as body, katı gibi yap seçeneğini seçmemiz lazım. Bir de bizim burada birkaç tane farklı seçeneğimiz var. Onları göstereyim. Tekrar pardon. By distance dedim. Şimdi bu katımın üzerine bir tane daire çizeyim. Yapalım. Onu aşağıda çizdi. Önemli değil. Yukarı taşıyalım. Şunu 0. 201'di galiba. Aynen. Şimdi dedim ki ben bu katımın üzerinden bu dairemi yine extrude'la katılaştırmak istiyorum. Sağ tuş hangi yönde? Yine Z yönünde dedim. 200 milim demiş. Şimdi ben buna buradan none dersem ikisini de ayrı ayrı yapmış olacak bana. Şu şekilde silmeye kalktığımızda ikisi de ayrı ayrı parça olmuş oldu. Ama ben bunu gelip bundan değil Unite deseydim bu sefer ikisini birleştirmek, artık ikisi arada boşluk mu var? Önemli değil. Tekrar yapalım. Biraz daha aşağıya verdiğim zaman ben buna Unite dersem artık ikisini birleştirmiş olacak. Gördüğünüz gibi artık tek bir katı olmuş oldu. Ve bir tane daha seçeneğim var içerisinde. O da extrude. Pardon, subtract. O ne işimize yarayacak? Şöyle yapalım. 0 dedim. Reverse side dedim. Ben bunun içerisine doğru çıkartmak istediğimi söylüyorum. Hani bir delik oluşturmak istiyorum. Ben buna subtract dediğim zaman artık bana verdiğim ölçü kadar bir delik oluşturmuş oluyor. Yani birbirinden çıkartmış oluyor. Hani biz bunu ekstradan bu operation içerisindeki unite, subtract kullanmadan da direkt extrude içerisinde aynı seçenekler mevcut. Unite veya subtract diyebiliyoruz. None dersek de dediğim gibi ikisini de ayrı ayrı işlem yapmış oluyor. Bir de bizim burada skip hole alternate diye bir seçeneğimiz var. O nedir? Onu göstereyim ben size. Şöyle yapalım. Annotation text. Buraya yine deneme yazdım. Ben bunu statik değil profil olarak yaptım. Bu yüzeyimin üzerine yapıştırdım. Ve ben bunları extrude etmek istediğimi söyledim. Geldim extrude bu elementlerimi Z ekseninde reverse side dedim. Şunu da 5 yaptım. Şimdi bakın ne yaptı? Benim normalde D'min içerisinin boş olması gerekiyordu. Ama burada onu da katı yapmış oldu. Şimdi ben bunu skip hole alternative dediğim zaman bakın gördüğünüz gibi iki tane çizgi arası varsa onların arasını boş bırakıp geri kalan yerleri katı hale getirmiş oluyor. Bu da bizim için bir seçenek. Şimdi bir de extrude komutuyla nasıl bakır, basit bir şekilde bakır çıkarabildiğimizi göstereyim size. Şurada open diyelim. Aynen. Şunları bir geri atalım. Şimdi diyelim ki ben bu kısma bakır çıkarmak istiyorum. Geldim. Buraya bir profil oluşturdum. Tabii biraz daha kenardan yapalım. Buraya bir profil oluşturdum. Daha sonrasında benim bunu yükseltmem gerekiyor. Diyelim ki Edit Translation. Elementimi seçtim. Z'de 200 değil de 10 milim yükselttim ben bunu.
Geldim yine extrude. Elementimi seçtim. Sağ tuş. Hangi yönde? Z yönde dedim. Daha sonrasında burada by entity kısmımız var. By entity dedim. Ve bana bu katı, yani bir katıya göre yükseltebileceğimizi söylemiştim. Geldim katımı seçtim. Sağ tuş dedim. Bakın bunu geri attığımda buraya benim bakırımı çıkarmış olduğunu görüyoruz. Yani bu şekilde basit bir şekilde bakır çıkartmamız mümkün extrude komutuyla. İsterseniz tekrar göstereyim. Böyle yapalım. Yine elementim var. Ben buna extrude dedim. Elementimi seçtim. Z ekseni etrafında yükselteceğimi belirttim. Daha sonrasında burada by entity kısmına geliyorum. Burada select kısmına tıklıyorum. Yüzey seçmiyorum. Yüzey seçersem yapmaz. Element seçip katıyı seçiyorum. Sağ tuş dediğim zaman bana artık bakırımı çıkartmış oluyor. Gördüğünüz gibi extrude içerisinden de rahat bir şekilde bakır çıkartmamız mümkün. Şimdi bir diğer komutumuz swing element. Bu da döndürerek katı oluşturma. Nasıl yani? Şöyle yapalım. Buraya bir tane spline çizeyim. Şu şekilde bir spline'ım olduğunu düşünelim. Diyelim ki swing element. Elementimi seçtim. Sağ tuş dedim. Hangi noktaya göre döndürsün? Diyelim ki merkez noktasına göre döndürsün. Hangi eksen etrafında? Z ekseni etrafında bunu döndürerek katı oluşturmak istediğimi söyledim. Sağ tuş dedim. Buradan istersek belli bir açıda vererek o açı kadar yaptırmamız mümkün. Gördüğünüz gibi ister de ki 240 derece veya 200 derece çapında bir döndürerek katı oluştursun bana dedim. Veya ben buradan full swing dedim. Şimdi full swing dediğim zaman artık bana 360 derece döndürerek bir yüzey oluşturmuş oluyor. Yani bu şekilde eğrilerle döndürerek de katı oluşturmamız mümkün. Bir diğer seçeneğimiz de Revolving Body. Bu da katımı bir yol üzerinde yürüterek yeni bir katı elde etmek. Şöyle göstereyim. Bir tane silindirim var. Bir de bir yol çizeyim ben buraya.
Ben bu katımı bu yol üzerinde yürüterek yeni bir katı oluşturmak istediğimi söylüyorum. Revolving body dedim. İlk bana katımı soruyor. Katım bu. Select path. Yolum hangisi? Yolum bu dedim. Sağ tuş, hangi noktasından oturtmak istiyoruz? Dedim ki tam bunun orta noktasından yola oturt. Hangi doğrultuda? Z ekseni dedim. Gördüğünüz gibi benim silindirimi o yol üzerinde süpürerek bir katı oluşturmuş oldu. Yani bu şekilde katım ve silindir ve yolla beraber böyle katı oluşturmam mümkün. Şimdi bir diğer komutum da Thicken Surface. Bu da benim yüzeylerime et kalınlığı vermek için. Şöyle yapalım. Bunu bir extrude edelim. Hangi yönü? Y yönünde dedim. Veya Z ekseninde diyelim. Şuradan Select Direction kısmından değiştirdiğim zaman Z ekseninde yaptı. Baktığımızda bu bir yüzey. Yani ben buna gelip Modeling Thicken Surface dedim. Yüzeyime tıkladım. Sağ tuş bana öne veya arkaya iki tarafa da birden kalınlık vererek benim artık katı oluşturmam mümkün. Yani bu şekilde yüzeylerimize pay vererek bunu katı hale çevirmemiz mümkün. Baktığınızda artık bu bir katıya dönüşmüş oldu. Şimdi artık katı oluşturma komutlarını bitirdim. Şimdi de halihazırda olan katılara müdahale etme komutlarım var burada. Onlara nasıl işlem yapıyoruz onları göstereyim. Parçamı açalım. Şunu bir geri atalım. Şimdi diyelim ki ben bu yüzeyi 5 milim daha yukarı kaldırmak istiyorum. Önceden ne yapıyorduk? İlk önce radüsleri kaldırıp daha sonra hareket ettirmemiz gerekiyordu. Yoksa yapmıyordu. Ama şimdi bizim yeni Edit Face komutumuz var. Bununla yüzeyi seçtim. Z ekseninde yükselt dediğim zaman hiçbir şekilde radüsleri kaldırmama gerek olmadan radüslerle beraber bu şekilde hareket ettirmem mümkün yüzeyleri. Biz bunu istersek X ekseninde, pardon, açıda vermemiz mümkün. Diyebiliriz ki ben buna X ekseninde açı vermek istiyorum. Hatta Y eksenine göre de açı vermek istiyorum deyip bu şekilde <clears throat> katımızın üzerinde ister yükseltebiliriz, istersek de açı vermemiz mümkün. Veya Diyelim ki şuradaki çelikleri aşağı doğru biraz uzatmak istiyorum. Yine geldim Modeling, Edit Face dedim. Uçların, pardon. Aynen. Böyle seçtim. Aşağı doğru uzat. Pardon, eksi yönde. Bakın bu şekilde basit bir şekilde bunu aşağıya doğru içerisindeki kolonlarıyla, burçlarıyla beraber uzatmam mümkün. Hani hepsini ayrı ayrı tek tek yapmam gerekmiyor. Tek seferde seçtiğim zaman bütün içerisindeki kolonlar, burçlar, pimler ne varsa hepsini aynı anda bu şekilde uzatmam mümkün. Veya diyelim ki ben bu deliği biraz sağa sola hareket ettirmek istiyorum. Yine geldim Edit Face komutuna. Seçtim deliğimi. Tabii içindeki burçla beraber, kolonla beraber, hepsiyle beraber hareket ettirmek istiyorum dedim. Ben bunu X'e doğru oynattım. Ama ne yaptı bu sefer? Bütünüyle oynamış oldu. Ben bunu nasıl kaldırabilirim? Move Adjacent Face kısmını kaldırdığım zaman artık sadece delik. Veya şuradan Move Concentric'i de kaldırdım. Aynen. Şu an sadece seçtiğim delik gördüğünüz gibi bütünüyle hareket etmiş oluyor. Yani böyle basit bir şekilde bizim <clears throat> yüzeyimizi radüsleri kaldırmadan hareket ettirebiliriz. Varsa kalıbımızın alt kısmını biraz uzatmak istiyoruz bütünüyle beraber. İçindeki kolonlar, burçlar, pimler hepsiyle beraber uzatmak istiyoruz diyebiliriz. Onun için de bu komutu kullanabiliriz. Veya benim bir deliğim var. Ben bunu biraz 3 milim, 5 milim sağa oynatmak istiyorum, sola oynatmak istiyorum dediğimizde de bunu komutla beraber basit bir şekilde yapmamız mümkün. Veya ne dedim? Ben buna istersem açıda verebiliyorum. Hani parametrik bir yazılım olmadığı için Visi bu tarz işlemleri hiç zorlanmadan basit bir şekilde yapabiliyor. Şimdi diğer komutumuza gelelim. Bu da bizim draft face. Draft face de bizim katımıza açı verdiğimiz komutumuz. Şöyle yapalım. Katımı çizdim. Geldim, dedim ki ben bunun bir tane yüzeyine açı vermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi seçtiğiniz yön önemli. Bakın pembe nerede? Üst tarafta yanıyor. O zaman ne yapacak? Buradaki yüzeye açı vermiş olacak. Ama ben sadece şuradaki yüzeye açı vermek istiyorum dersek seçtiğimiz kenar ve yüzey orası olması lazım. Bir kere seçtim. Sağ tuş dedim. Hangi yönde açı vereceğiz? Z yönünde dedim. Bakın buradan Bu şekilde yüzeyimize açı vermemiz mümkün. Şimdi bir diğer komutumuz var. O da tangent draft. Bu da ola ki parçamızın üzerinde kenarında radüsümüz var. Böyle bir radüs kuralım buraya. Şimdi bu radüsle beraber aynı anda bu duvara açı vermek istiyorum. Onun için de tangent draft dedim. Bu yüzeyim ve bu yüzeyime dedim. Sağ tuş, yine Z ekseni etrafında açı vermek istedim. Belirttim. Gördüğünüz gibi radüste herhangi bir değişiklik olmadan ben bu yüzeyime açı vermem mümkün. Yani radüsü bozmadan bu şekilde yüzeyime açı verebiliyorum. Şimdi bir diğer komutumuz Move Face. Bu da bizim yüzeylerimizi hareket ettirmek için kullandığımız komutumuz. Diyelim ki bu yüzeyi 10 milim daha uzatmak istiyorum dedim. Basit bir şekilde gördüğünüz gibi hareket ettirmiş oldum. Bir de bunun içerisinde extrude komutu var. Şimdi move dediğimiz yüzeyi hareket ettiriyor. Hani bütünüyle aynısını hareket ettirmiş oluyor. Extrude dediğim zaman da artık benim o yüzeyimi extrude komutuyla yaparmış gibi katı hale getirmeye çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada ama ne yaptı? Bir çizgi oluşmuş oldu. Ben burada simplify dediğim zaman o çizgiyi de kaldırmış oldum. Şimdi arasındaki fark ne? Burada pek seçemiyoruz belki ama bazı yerlerde böyle uzatırken move yapmamızla extrude yapmamız arasındaki farkı rahatça görebilirsiniz.